Komutanım, bütün hastaneyi çevreledik. Giriş ve çıkışlar temizlendi.
Biz de giriş için hazırız.
Bu son çağrıdır. Rehineleri bırakıp teslim olmazsan içeri giriyoruz.
Gelin de göreyim. Vaktim doldu köstebek. Hepsini tek tek öldürmeye başlıyorum.
Bekle. Sancar şu an baygın.
Nedense sana inanmıyorum.
Tamam, şöyle yapıyoruz. Ben Sancar'ı senin yanına getiriyorum. O zaman belki inanırsın.
Güzel fikir. Bekliyorum.
Bütün adamlarını geri çek. Eğer müdahale etmeye kalkarlarsa Sancar'ın kafasına sıkarım.
Tamam. Bekliyorum.
Ne yapacaksın? Ha?
Yapacak tek bir şey kaldı.
Nasıl yani? Beni operasyona sokmayı düşünmüyorsun herhalde.
Hayır, düşünmüyorum. Al şunu. Ama senden bir isteğim olacak. Ben üsteğmen Yavuz Karasu. Bana acil hastane baskın operasyonundaki komuta kademesinden birini bağlayın.
Komutanım, içeride hareketlilik var.
Bütün ekipler operasyon için hazırız.
Rehineleri ver, Sancar'ı al.
Ondan emin olamadım.
En ufak bir hareketinize sıkarım kafasına.
Önce yaşadığından emin olayım. Bırak Sancar'ı.
Rehineleri bırakmadan asla.
Çıkarsan da hiçbir şey fark etmez. Çünkü hiç şansın yok.
Sana kolaylıklar diliyorum sarı çocuk.
Tebrik ederim.
Sağ olun başçavuşum. Siz olmasanız buradan kimse sağ çıkamazdı.
Ayrı gayrı yok komutanım. Hepimiz aynı bayrak altında mücadele ediyoruz.
Acil durum. Bana çok acil bir araç lazım.
Tabii ki hemen temin ediyorum.
Hepsi senin yüzünden ha ya. Bakalım neye benziyorsun.
Yavuz Üsteğmen'im. Aracınız hazır.